Ay çok acıktım, nektarımdan yiyeyim. Aa! Oh no! Ay yok.
Cihan nektarın nereye gitti? Bir tane canavar eli gibi el çıktı şurada. Cihan neler oluyor? Bir şey oluyor.
Evet.
Yatağın altında bir şey mi var yoksa?
Aa bitmiş.
Kim yedi nektarını Cihan?
Ay zıplıyor da süngerimin altında bir şey var.
Ne var yatağın altında?
Herhalde canavar.
Ne oldu? Süpürgenin ucunu da kopardı Cihan. Orada bir şey var yatağın altında. Hadi gel başka bir şey bulalım. Ay, canavarın eli çıktı Cihan burada.
Aa! Telefonda yok.
Telefonu da yedi Cihan. Bu canavar çok aç herhalde. Karnı çok aç.
Bana sen. Anne anne bu canavara bir yiyecek getirelim. Hadi çok acıkmış.
Her şeyi yiyor değil mi? Hadi gel.
Nerede yiyecek var?
Al bunları götür. Bunu götür hadi.
Sen kurabiyeyi yer bana.
Koy tabağın içine. O alır kendisi.
Koydum alacak kurabiyeyi. Baklavayı da koydum. Aha!
Aa, verdi telefonunu bak.
Ha baklava düştü.
Karnı açmış.
Baklava.
Kurabiyeyi yiyince telefonunu verdi.
Geldin canavar, şimdi gününü göreceksin.
Ay canavar. Bak bak, canavar varmış burada.
Oh no!
Bakalım canavara. <laughs> Ablan. Ablanmış mı ya?